İsyankar 26. Şanlıurfa. Bura benim memleket baba. Bizden selamlar olsun. Dumanlar yükseliyor baba. Alevler, alkışlar. Kahta'ya selam olsun. Urfa'dan. Kafam güzel diye salladın beni. Sallandı hayatım, salladın beni. Sanki tsunami salladı kalbimi. Atar damara bir jilet salla hadi. Bedenim sallandı hayatım gibi. Boş gördüğün hayatım boş değil. Mutlusun hayatım, her şey hoş gelir.
Bizi dinliyorsan sevdin birader.
Bugün dumanlar içinde kayboldu gözlerim. Kafam düşmesin diye yaktım sigara şahidim. Üstünde senin ismin, üstünde gelinlik.
Çıkart onu güzelim, yakışıyor mu?
Bana kaç yalan uydurdun. Sana kaç defa gitme dedim güzelim. Şimdi kaç kaçabildiğin kadar. Bu çocuk isyankar Karanlık bir oda, sağımda solumda mum yanar.
her gün kovalar.
Önce beni öldürdü, şimdi beni mumyalar. 250 gramından bir sıfır attım. 25 arasına bir virgül attım. Ne kaldı söyle, sadece 2,5. Asansör katları Çok zayıfladın, kilo al, biraz ye diyorlar.
1, 2, 3, 4.
Tolga Masan'ın ayıktın, Biz her türlü ortamda adam gibi takıldık.
Ayıkamıyorlar.
Adamın dibisin dediler, hiç havalanmadık. Biz bazıları gibi köpek olup avlamadık. Burası Arjantin, zoruna gitsin. Gözlerine bakıp şarkı yaz, dinlemez bile. Kulağına fısıldarsın seviyorum diye. Duymadığında haykır Eskişehir'e. Memleketim adamdır, Hani beni bırakmayan güzel kadın, içimde bir sen, sebebi sen mi?
Adamı satmayız.
İçim dışım sen ettiğin oldu mu? Bugünüme bakıyorum, Hani benim dünya, benim kadınım.
Yoktu yarınım.
Hani benim dünya, sen bu sol yanım. Hani benim elimi tutan, hani bana tapan.
Hani deyip duruyorum ayıktın hani.
Son bir duman daha, biter bu parça. Bu son kapakta biter bu aşkımız. Yüzün gözün boyalı, sana yakışmaz. Evine gir otur biraz, hiç utanmaz. Sevdanın temel taşı bence güvenmektir. Beraber ağla, beraber gülmektir. Benim tarzım evet evet isyankarizm. Şimdilerde senin tarzın Kafam güzel diye salladın beni.
Sosyetizm.
Sallandı hayatım, salladın beni. Sanki tsunami salladı kalbimi. Atar damara bir jilet salla hadi. Bedenim sallandı hayatım gibi. Boş gördüğün hayatım boş değil. Mutlusun hayatım, her şey hoş gelir. Bizi dinliyorsan sevdim birader. Saygılar sevgiler Şanlıurfa'dan. Fafa Başkan içinde. Urfa içinde Allah razı olsun.